Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve her şey yolundadır. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi seninle ilgili neler konuşur diyeceğiz. Sana dair neler söyler diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah faydalı bir açılım olur arkadaşlarım. Tabii sizler de abone olmayı lütfen unutmayınız. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Ee, özellikle abonelikler de tabii ki benim için çok kıymetli. E, yaptığım işin, yaptığım emeğin e, geri dönüşünü almış oluyorum. O yüzden e, bir karma yaratmamak adına arkadaşlarım alma verme dengemizi lütfen sağlayalım. Çünkü zaten bunu yapan tüm arkadaşlar e, geçer, arkadaşlar için geçerlidir buradaki niyetler ve enerjiler. E, bunu yapmayan arkadaşlar, sadece videoyu izleyip çıkan, hiçbir etkileşimde bulunmayan arkadaşlar maalesef ki hiçbir niyete, hiçbir güzelliğe e, dahil değildir. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım. Çünkü burada emek var, burada zaman var, burada nefes var arkadaşlar. Ee, gereken hassasiyeti göstermenizi diliyorum. Bunun dışında üyelikler var. Üyelikleri hatırlatayım arkadaşlar. Üye olduğunuz zaman e, size özel videolardan faydalanıyorsunuz. Sizin seçtiğiniz e, konularda ve tabii ki benim seçtiğim konularda videolardan faydalanıyorsunuz. Bundan da faydalanmanızı tabii ki isterim. Çünkü niye? Özel açılım e, alamayan arkadaşlarımız var. E, buna maddi olarak kaynak ayıramayacak arkadaşlarımız var. Üyelik yoluyla çok daha uygun fiyatlara çok daha fazla video, size özel video, yani size özel açılım almış oluyorsunuz aslında. E, bu şekilde düşünüldüğünde gayet mantıklı ve gayet hesaplı oluyor. Bunu da hatırlatmış olayım. E, bana kalırsa bunu değerlendirin arkadaşlarım. Özel açılım alamıyorum diyorsanız ve sadece sizin ilişkinize özel e, niyetlerle e, açılımlar istiyorsanız bundan faydalanmanızı tabii ki ben isterim arkadaşlarım. Evet, şöyle iki tane mesaj seçtim. İki ayrı desteden. Ee, biri diyor ki şükret, sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak. Ve diğeri de vazgeçme, doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur dedi. Evet, böyle iki güzel motivasyonla başladık. Peki aklınızdaki kişi şu anda neler yapıyor bir bakalım arkadaşlar. Nasıl hissediyor kendini? Şu bir gelmek istedi sanki, alalım. Evet. Bu kişi şu anda iletişimine biraz daha hız vermiş biri olabilir. Yani çok fazla mesajlaşmak, çok fazla telefon görüşmesi yapan biri olabilir. Ya bu böyle bir işte çalışıyor ya da kendi günlük rutininde bunlara ağırlık vermiş olabilir. Bir kısmı tabii ki iletişim konusunda beceri kazanmaya çalışıyor olabilir. Eğer insanlarla düzgün iletişime geçmeyi bilmeyen biri ise bu konuda kendini eğitmeye ve değişmeye çalışıyor olabilir. Biraz hayal gücünü kullanan bir insan bu. Belki böyle bir işte çalışıyor. Burada bir vizyon var. Burada bir yaratım gücü var. Bir hayal gücü var. Bunu bahsetti. Bundan bahsetti. Sorumluluğu çok olan biri olabilir. Belki bu sorumluluklardan dolayı etrafındaki insanlarla iletişime geçmesi e, sık olan biri olabilir. Etrafı kalabalık biri olabilir. E, ve bu yüzden de hani sorumluluklarım var, iletişime geçmeliyim. Etrafımdaki insanlarla e, organize halinde olmalıyım e, diyor olabilir. İşte takım çalışması yapan, grup çalışması yapan birinden de bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. E, ve burada e, bu kişi biraz tedirgin e, arkadaşlar. Evet, neden? Çünkü e, ilerlemek istiyorum, gelişmek istiyorum, kendimi geliştirmek istiyorum ama etrafımda e, insanlar benim gibi değil diyor. Biraz böyle etrafındaki insanları kendinden farklı gören, farklı gördüğü ve bulduğu için e, sıkıntı yaşayan biri var arkadaşlar. Şu pencereyi biraz açalım. İnanılmaz bir sıcak var. Evet. Dolayısıyla da e, bundan tedirgin oluyor. Yani aynı iyi niyeti, aynı nezaketi, aynı kibarlığı onlarda bulamıyorum diyor. E, burada daha çok iş çevresi gibi algıladım ben. Çünkü bu insanın şu an gündeminde e, bu yeşil kartımızla birlikte ilerlemek, gelişmek, eğitimle ilgili konular var. Kimisi yeni bir işe girmiş olabilir, kimisi yeni bir eğitim almaya başlamış olabilir, kimisi farklı bir alanda kendini ilerletmeyi e, tercih etmiş olabilir. E, fakat tedirgin oluyorum diyor etrafımdaki insanların hırslarından. E, dolayısıyla da bu kişi biraz böyle kendini geri planda tutmaya çalışıyor olabilir. Ama bir o kadar da tabii şartlara uyum sağlamaya çalışıyorum diyor. Özellikle burada kış aylarını verdi. Bu kişi kış aylarından bu yana böyle bir ortama girmiş olabilir. E, şartlara uyum sağlamaya çalışıyor olabilir. E, ve e, bu kişilerin dikkatini çekmekten ziyade daha çok kendi halinde takılmayı seviyor olabilir. Ha, belki aklınızdaki insan da çok baskın bir karakter ama öyle bir ortama girmiş ki e, biraz böyle pasif ve geride kalması gerekiyor gibi anladım e, ben bu durumu. E, dişil enerjisi birazcık yüksek, e, cinsiyetten bağımsız bir şekilde biliyorsunuz her insanın içinde bir eril ve dişil yan var. E, dolayısıyla burada da bir dişillik ön plana çıkmış gibi arkadaşlar. E, yaratıcılık ön planda yalnız her iki kartta da bunu verdi. Bu kişi bu tarz bir işte çalışıyor olabilir. Yaratım gücü, hayal gücü devrede olan e, böyle sanatın herhangi bir alanıyla e, uğraşıyor olabilir. Ya iş olarak ya da hani hobi olarak bunu yapıyor gibi geldi bana. E, bilge bir insan, e, belli bir maddi gücü ele geçirmiş, e, yol gösteren bir insan arkadaşlar. Yani insanlara destek olmayı da seviyor anlık enerjilerde. Ve e, biraz böyle dinginleşmiş bu kişi. Sonbahar aylarından bu yana bu kişide bir e, sakinleşme, bir durağan dönem, bir e, huzur ortamı aslında açığa çıkmış gibi. Huzur ortamı derken yani içe dönmek. Biraz böyle bir şeyleri içine sindiriyor. Bir içe dönüş var. Bir şeyleri değerlendiriyor, gözden geçiriyor. Ee, ve son derece azimli ve çalışkan birinden bahsediyoruz. Ve aynı zamanda da cinsel gücü yüksek bir insan da burada söz konusu. Ee, ve e, bir takım sonuçlara da yaklaştığını söylüyor arkadaşlar. Yani kış aylarından bu yana şartlara uyum sağlamaya çalışıyorum. Sonbahar aylarından bu yana bir içe dönüş var. Ee, bir değerlendirme var ve artık bir şeylerin sonucunu almaya başladım. En azından yaklaştım, ilerledim diyor. Yani ilk başladığı andaki gibi değil bu kişi, belli bir yol kat etmiş.
Ee, ve ne olursa olsun iyimser e, ve değişime açık bir özellikte. Fakat negatif unsurlar olarak burada e, yüzeysel davranışları verdi. Yani bu kişi de biraz böyle çevreye uymuş ve e, ya da onların baskılarından dolayı hafif ve yüzeysel davranışlar içinde bulunuyor olabilir. Dedikodu yapıyor olabilir. E, biraz da böbürlenen, dikkatsiz enerjilerde e, değişime de çok açık. Yani bir gün öyle bir gün böyle biri de olabilir ve bir kısmında unutkanlık da var gibi gözüküyor. Peki arkadaşlar, sizinle ilgili durumlara bir bakalım. Sonra size ne söylemek ister, sizinle baş başa olsaydı neler konuşurdu ona da bakacağım tabii ki. Sizinle ilgili. Evet, burada bir ayrılık durumu olabilir, e, aranızda bir uzaklık olabilir. Burada kesinlikle bir özlem var. Sizinle derin iletişim kurmayı istiyor. Ya da sizi e, onunla derin iletişim kuran biri olarak da algılıyor olabilir. Yani başkaları var e, ama bir de o var. Yani iletişime geçtiğim birileri var ama bir de o var. Çünkü onunla daha derinleşiyorum. Onunla e, yüzeyde kalan hisler e, daha aşağı iniyor e, şeklinde düşünüyor olabilir. Burada bir özlem var size karşı arkadaşlar ve kesinlikle bir çözümlemeye gitmek istiyor sizinle ilgili. Aranızdaki sıkıntılar neyse çözümlemek istiyorum. Ve iletişim e, potansiyelimizi kullanarak e, bunu halletmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki aramızda gerçekten güzel bir iletişim var diyor. E, bu kişi böyle bir niyette arkadaşlar. E, ve sizinle ilişkisinde bir dönüşüm yaşamak istiyor. Bakın bu safir kartında e, bir değişim ve dönüşüm vardır. Ay inşallah şu şarjım bitmez. Hı. Şu safir kartında bir dönüşüm niyeti vardır arkadaşlar. İlişkinizle ilgili bir dönüşüm getirme niyetinde. Daha çok güçlenmek, daha çok bu ilişkiyi değerlendirmek niyetinde. Çünkü diyor ki senden uzak kaldığım dönemde, ayrı olduğumuz dönemde veyahut doğru ile yanlışın farkına vardım. Aslında ne yapılması gerektiğinin farkına vardım. Nerede yanlış yaptığımın farkına vardım. Bu yüzden de dönüştürmemiz gerektiğinin farkındayım diyor. Ve seninle o iletişimi kurabileceğimi düşünüyorum. Ya da o potansiyelin üstüne bir şeyler ekleyebileceğimi düşünüyorum diyor. Ee, ve bu kişi arkadaşlar e, kesinlikle öfkelerine yenik düşmüş. Yani sizinle uyum sağlamak yerine öfke, öfkeyle hareket etmiş belli ki. Ee, bu yüzden de daha fazla uyum sağlamak istiyor size. Daha fazla duygularını açmak istiyor. Şu anda sizi çok fazla gözlemliyor diyebilirim arkadaşlar. Şu anda size dikkati odaklanmış durumda. Sizdeki bilgelik, sizdeki yol göstericilik, sizdeki pozitif enerji bu insanı etkiliyor gibi gözüküyor. Ve o yüzden de kendine kızıyor yani niye orada o kadar öfkelendin, niye o kadar e, ani bir çıkış yaptın şeklinde kendi kendini yargılıyor ve size uyum sağlamak istiyor. Yani bu kadar olumlu bir insana niye uyum sağlayamıyorum ki şeklinde düşünüyor. Ve dediğim gibi çok fazla gözlem, stalk enerjisi var burada e, arkadaşlar. Ve Ee, burada pembeyi verdi. Zaten pembe sevginin rengi biliyorsunuz. Ee, burada bir hareket var. Yani harekete geçmek istiyor ve sizi korumak istiyor. Hem de aradaki ilişkiyi korumak, kollamak istiyor. Eğer kaybetmediğiniz bir ilişki ise ya da e, kaybettik bu ilişkiyi diyorsanız arkadaşlar e, tekrar bir araya gelmek istediğini belirtiyor. Size karşı cinsel gücü oldukça e, yüksek, tutkuları çok yüksek. E, siz de inatçı yalnız, siz de inatçı. Yani sizden vazgeçmek istemiyor. Her ne kadar bir uzaklık olsa da o benim için bir alışkanlık oldu. O benim hayatımın bir rutini oldu. E, dolayısıyla ben ona, onda inatçıyım, onda kararlıyım, onda ısrarcıyım diyor arkadaşlar. Ve bu kişi aranızda bir enerji temizliği olması gerektiğini de düşünüyor. Bunu da söyleyeyim. Yani bu enerji temizliğini yaptığımız takdirde aslında çok daha güzel ilerleyebiliriz. Çünkü e, biz birbirimiz üzerinde belli bir kontrol sağlamaya çalıştık. Biz birbirimizi e, belki de daha çok dürtülerimizle harekete geçirdik. E, bunlar da bizi biraz kirletti diyor. Dolayısıyla burada bir enerji temizliği yapmanın her iki tarafında e, lehine olacağını söylüyor arkadaşlar. E, ve burada sizinle denge arayışı içinde olduğunu söylüyor. Evet, sizinle ciddi, kararlı, güvende ve denge arayışı içinde olduğu bir ilişki istiyor. Çünkü bu insan için aynı zamanda yaşam amacı içinde bir yer edinmişsiniz. Yani nasıl bu insanın ailesi, işi, kariyeri, arkadaşları onun hayatında bir yer edindiyse o da benim için hayatımda bir yaşam amacı, benim hayatımda bir yer edindi diyor. Ve gerçekten sizinle e, bolluk ve bereket içinde bir hayat yaşayabileceğini düşünüyor. İş anlamında bir kısmınız ortaklık yapabilir, bir kısmınız mesleki anlamda birbirinize e, fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Yani burada bir iş desteği, bir maddi destek de söz konusu. Bu manada da ben ona ciddi ve kararlı gitmeliyim diyor arkadaşlar. E, ve e, aranızda birbirinizi tedirgin eden konular olduysa bu tedirginlik yaratan konulara tekrar bir şans vermek istiyor. Yani tekrar bir şans verelim, bir açıklama fırsatı verelim. Belki o kişi size açıklama fırsatı vermedi. Çok tedirgin oldu, bir şeylerden şüphelendi, kendini geri çekti. Ya da siz aynı şeyi yaptınız. İşte diyor ki bizi tedirgin eden konuları konuşalım. Şüphelerimiz varsa, soru işaretlerimiz varsa bu soruları birbirimize doğrudan yönlendirelim. Ee, ve bir şans daha yakalayalım diyor. Evet, böyle geldi. Peki sizinle hangi konularda konuşmak ister, neler söylemek ister, bunlara bir bakalım arkadaşlar. Neler konuşmak ister? İnşallah şarjım da bitmez arkadaşlar. Bayağı azalmış. Demin uyarı verdi telefon. Neler konuşmak ister? Zaten video kesilirse anlarsınız. Evet, onda da bir hayır vardır. Sizinle neler konuşmak ister? Evet, iki şey arasında kaldığını söylüyor arkadaşlar. Bu aile olabilir. Bir başka insanla siz olabilir. Aşk ve mantık arasında kalmak olabilir ve bu yüzden de sizi üzmekten korktuğunu söylüyor. Ee, belki bundan kendini geri çektiğini söylüyor. Yani iki şey arasında karar veremedim. İki şey benim kafamı karıştırıyor. O yüzden de seni üzeceğimi e, düşünüyorum, korkuyorum bundan diyor. Çünkü sizi üzmekten kaçınan biri aslında. Sizi üzmeyi istemeyen biri, kırmayı istemeyen biri. Ve bu manada şunu söylüyor, diyor ki beni bekle. Evet, şu an belki ikilemde kaldım, belki seni üzmekten korktuğum için adım atmıyorum ama beni bekle çünkü ben hayatımı düzene sokacağım. Şu anda hayatımda da bazı sorunlar var. Bunları yoluna sokacağım ve kafamı da düzelteceğim. Yani psikolojimi de düzeltip sana geleceğim. Beni beklemeye devam et diyor. Yani bu kişiden umudunuzu e, kesmemenizi söylüyor arkadaşlar. Bakın burada da söyledi. Yani her iki kartta da aynı şey var. Her şeyi düzelteceğim. Benim umudum bu ilişkiye karşı bitmedi diyor. Ee, bunun dışında bir diğer söylemek istediği şey sizin onun ruh eşi olduğunuz arkadaşlar. Diyor ki sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız oldu diyor. Ee, sizin e, ilişkideki karmalarınız olabilir. Önceki ilişkilerden karmalar, ailevi karmalar olabilir. Bunlar birazcık belli ki bu dönem sizi zorluyor. Bu karma sınavlarından geçiyor olabilirsiniz e, ilişkinizin bu etabında, bu döneminde. E, ama yine de diyor ki sen benim ruh eşimsin. Yani seninle aramda çok derin bir bağ var. Asla senden vazgeçemem diyor ki zaten burada da söylemişti arkadaşlar. Ee, ve bunun dışında bazı konularda bu kişiye açık davranmanız gerektiğini söylüyor. Özellikle hangi konuda? İstek ve beklentiler konusunda. Yani benden ne yapmamı istediğini bana açıkça söyle. Çünkü bazen senin ne istediğini anlayamıyorum diyor. O yüzden de eğer dolaylı yoldan e, konuşmayı seviyorsanız ya da böyle imalarda bulunuyorsanız direkt konuşmanız gerektiğini e, söylüyor bu kişi. Ve tekrar bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Yani şu an ne kadar ayrı olursak da olalım. E, evet çok fazla işim var, kendime bile vakit ayırmakta zorlanıyorum ama e, emin ol ki seni çok arzuluyorum ve tekrar bir araya geleceğimizi çok iyi biliyorum, bunu hissediyorum diyor. Yani arada sezgisel bir bağ olduğunu da söylüyor arkadaşlar. Ee, bunun dışında e, sizin bu insana yaptığınız kıskançlıklardan bahsediyor. Belki bir kısmınız için bu baskı olabilir, manipülasyon olabilir. Ee, özellikle burada kıskançlığı verdi. Ee, bu kıskançlık beni çok üzüyor, çok öfkelendiriyor ve bu olduğu zaman duygularımdan e, emin olamaz bir hale geliyorum. Duygularımı sorguluyorum. Ee, acaba gerçekten onunla olmalı mıyım, olmamalı mıyım? Bunu sorguluyorum. O yüzden kıskançlık yapma. Bu beni gerçekten üzüyor ve öfkelendiriyor. E, ve aynı zamanda da beni kendinden uzaklaştıran davranışlar oluyor diyor. Dolayısıyla da e, kıskançlık yapmadan ya da bu kişi üzerinde bir baskı, bir manipülasyon yapmadan e, ilerlemenizi istiyor anladığım kadarıyla arkadaşlar. Peki o zaman haydi bakalım bir soru sorun arkadaşlar. Bir soru sorun. Bu sorunuza bir cevap alalım melek kartlarımızdan. Bir soru sorun. Hatta üç tane soru sorabilirsiniz. Çünkü ben üç tane cevap seçeceğim. bir, iki, üç diye siz de istediğiniz bir yanıtı seçebilirsiniz. Yani üç soru sorabilirsiniz ya da bir soru sorup bu üçünden birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu birinci sorunuz için olsun cevap.
İkinci sorunuz için, bu da üçüncü sorunuz için olsun. Ya da dediğim gibi üç soru yerine tek bir soru sorup içinden bir cevabı seçebilirsiniz. bir, iki ya da üç olarak. Evet, biraz bekleyeyim. Evet, birinci sorunun cevabı evet olarak çıktı. İkinci sorunun cevabı bir yıl sonra. Ve üçüncü sorunun cevabı sevindirici büyük değişiklikler dedi arkadaşlar. Evet, inşallah sizlere faydalı olmuştur ve tüm istekleriniz en kısa sürede, en kısa sürede ışık hızıyla gerçekleşsin diliyorum arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.